Dünyadaki en seksi kadın kim? Yok abi.
Eh, mesela, mesela, mesela.
1v1 hayvan turnuvası. Ne diyorsunuz?
Ben alırım abi hepsini.
O ne amına koyayım?
En iyi çizgi film hangisi? En güzel yabancı ünlü kadın. Yok be.
Heh.
Türk Kadınlar Şampiyonlar Ligi. <laughs> Bu ne oğlum?
Of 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 tıkla abi. Abi tıkla abi, bokunu yiyeyim tıkla abi. Abi lütfen abi.
En sinir eden insan tipi. Dünyanın en iyi arabaları.
Kadın abi kadın.
Kıyamet senaryoları. 10 milyon dolar için ne yaparsın? Onları sikeyim. Çok merak ettim.
Götümü veririm abi.
O sikili yaptık baba. Senden dolayı ölümüne kadar dünyadan rastgele bir kişinin her gün vefat etmesi, rastgele masum bir insan 5 yıl hapis yatacak.
5 yıl hapis yatsın abi.
Yatsın abi, bana ölmesin kimse abi.
Çıkınca ben ona 1 milyon dolar veririm.
Çok da umurumda.
Tamam işte.
Bir yıl boyunca konuşmamak, tüm hayatını yalanlar üzerine inşa etmek. Tüm hayatımı yalanlar üzerine inşa etmek.
Yalanlar üzerine işaret etmek.
Zaten çok da doğru söylediğimiz
Orta boyda canlı 50 tane hamam böceği yemek, kusmak yasak, seni sen yapan özelliğinden vazgeçmek. Beni ben yapan özelliğim yok, paketiz hocam biz.
Seni sen yapan özelliğinden vazgeçmek.
Cuma günü sonrası bir otobüsün bütün koltuklarının her köşesi dahil yalamak. Bir yıl boyunca gölgelerin senin ismini fısıldadığını duymak. Bunu amına kafayı yerim ben.
Yalarım bu arada.
Yalarız abi, ne olacak?
<laughs> Yalayım abi.
Ayak mayak. Değmiş yerler.
Bak.
Bir yıllığına akıl hastanesinde yatmak. Ömrünün sonuna kadar 7/24 her anda yanında hemcins biriyle yaşamak.
Akıl hastanesi abi.
Abi akıl hastanesinde yeter, Mahmut'la yaşanmaz bir ömür.
Ha.
<laughs> Nasıl abi?
Çok sevdiğim biri gözlerinin önünde 24 saat boyunca işkence görecek.
Ne kadar erkek ya.
Hiçbir zaman çocuk sahibi olamamak, evlat edin. Var çocuğum zaten abi.
İşkence görsün abi.
Daha olmazsa da olur. En büyük sırrını utanç duyduğun şeyi herkesle paylaşmak, her kendi evcil hayvanını elinle uyutmak. Ya uyuturum abi. Ne zaten gelmiştir şeyi yani.
Ölsün abi.
Geçmişteki en kötü anını 3 kez daha tekrar yaşamak, bedenin rastgele bir parçasını kaybetmek. Safra gitti koymadı.
Kaybettin zaten abi.
Ama en kötü anımı da 3 kez yaşasam da koymaz be. Ne olacak ki?
Zaten yaşadın yani.
<coughs> Beyninden mutluluk duygusunu tamamen silmek, bir daha aslı şarkı dinleyememek, dinlemekten nefret etmek. Okey abi.
Oo. Sakat.
Sağ ol abi.
Binlerce dansöz var, elveda. Kokmuş çürümüş bir balık yemek, hastane masrafı karşılanacak. 7 gün boyunca aralıksız 7/24 çığlık sesi duymak. Balığı
Balık yiyeyim
Allah.
yeriz be.
abi.
Yıkatırız mideyi, bir şey olmaz. Tamamen sessiz morgda bir bedeni 48 saat boyunca başında durup izlemek. Ailenle bütün iletişimini koparıp seni ölene kadar hiçbiriyle tekrar görüşmemek.
Oo.
Zor soru.
Görüşmemek abi.
Abi ben 2 saatte bir hafta da yatarım morgda, ne olacak ki? Çayımı kahvemi koyarım üstüne, takılırım kendim.
Abi her zaman derler ölüden korkma, diriden kork.
Aynen baba. Senin ölümünü isteyen birinin hayatını kurtarmak, bir ömür sadece başka üzülmesini yutkunarak yaşamak.
Hadi bakayım.
Ben zaten bunu yaşıyorum abi.
Soldaki abi.
Şunu yaşıyorum ben zaten. Tüm dünyanın seni kötü biri olarak bilmesi, 30 gün boyunca her gün dışarı çıkman gerektiği halde hiç duş almamak.
Beni kötü bilsinler abi, param var.
Yıkanmasam da olur ya. İnsanlar seni kötü bilmesin, üzülürüm. Seni sadece paran için sevecek biriyle bir ömür geçirmek, insanlar hatta tam anlamıyla bağ kuramamak.
Çok sakat soru.
Sol abi.
Abi düşün şimdi Dua Lipa sadece param için beni sevecek.
Hı hı.
Okeyim be.
<laughs> Dua Lipa mı?
Hiç fark etmez.
Sanki asgari ücretle çalışıyor karı amına.
<laughs>
Dediği lafa bak ya.
5 yıl boyunca her uykunda kabus görmek, 6 ay boyunca günde 10 kez abi tokat kim kabus görür, osurur kalkar.
Tokat yiyelim ya.
Bütün mutlu anlarını asla hatırlayamamak üzere unutmak, bir ay boyunca çöpten başkasının artıklarıyla beslenmek.
Çöptür ya.
Artık besleyelim abi.
Abi anıları sikeyim ya.
Bir ay zaten.
Yeniden yaşarız anıları ya.
Barış abi bizim maçlar başladı. Onu mu izlesen ya?
Vallahi mı lan? Yine mi? Kendi evcil hayvanını elinde uyutmak mı? Bir daha asla şarkı dinleyemek, şarkı dinlemek, nefret etmek.
Ölsün hayvanım ya.
Abi yok ya, hayvanı öldürelim gerçi.
Ölsün abi, ne olacak, yenisini alırız.
Seni sadece paran için sevici biriyle bir ömür geçirmek, en kötü anımı 3 kez yaşamayı tercih ederim ya.
Ömür geçirelim abi.
Oğlum biz bu arada neye göre neyi seçiyoruz ben anlamadım ki.
10 milyon dolar için ne yaparsın abi?
En zor mu?
Evet.
Ha, en zorunu seçiyorsun işte şu an.
Aa, oğlum ben hep okeyleri seçtim, okey olduklarımı.
Ha, neyi göze alırsın diyor yani.
Tamam işte şimdi okey olduklarından bir daha seçeceksin abi.
Ya oğlum bu saçma bir test oldu ya. Saçma bir test oldu. Ben anlamadım. Neyi niye yaptığımı anlamadım.
Sen gir gir Şampiyonlar Ligi'ne gir.
Sen Şampiyonlar Ligi'ne gir abi.